Arkadaşlar merhaba, Bilişim Ağları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayarımızın içinde bir sanal makine nasıl oluşturulur, bunun hakkında bir e, uygulama yapacağız. Bir Windows işletim sistemi olan cihazımızın içinde farklı bir işletim sistemi olan bir Windows makinesi kurabilmek mümkün mü, bunu göreceğiz. Öncelikle bunun için yapmamız gereken şey e, bizim için gerekli olan programları e, bulmak ve edinmek. Bunun için de e, yine virtualbox nokta org sitesine girerek VirtualBox e, uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Buradan e, altı nokta bir nokta otuz iki sürümünün altından bizim için gerekli olan dosyayı indireceğiz. Ben Windows bir cihaz kullandığım için Windows e, host'unu tercih ediyorum. Yine sizler de kendi işletim sisteminize göre sizin için uygulanan dosyayı buradan indirebilirsiniz. Ben dosyayı indirdim. Şu an masa üstünde kurulumu hazır bir şekilde bekliyor. Üzerine çift tıklıyorum ve evet diyorum. VirtualBox makinemizin kuruluşuna başlıyoruz. Bizi bir kurulum sihirbazı karşılıyor. E, ileri diyorum. Bu alanda e, herhangi bir değişiklik yapmayacağım. İleri diyorum yine. E, yine burada bir bazı seçenekler geldi. Kişisel seçeneklerdir. Dilediğinizi işaretleyebilirsiniz. İşaretini kaldırabilirsiniz. Masa üstünde kısa oluştur, başlangıç menüsü girişlerini oluştur gibi seçenekler var. Ben olduğu gibi ileri diyorum. Bana beni bir uyarıyla karşılıyor. Ağ arayüzleriyle alakalı. E, geçici olarak ağ bağlantınızı kesebilir diyor. Kuruluma devam etsin mi diyor. Evet diyorum ben de. Yüklemek için hazır diyor. Yükleye basıyorum. Kurulum e, hızlı devam ediyor. Kurulmasını bekliyoruz programın. Evet, şu anda e, tamamlanmasına çok az bir süre kaldı ve tamamlandı. Burada e, bitire bastığımda uygulamayı başlatacağım diyor. Evet, basalım. Uygulama başlasın. Evet, VirtualBox uygulamamızın arayüzü karşımıza geldi. Burada e, birçok seçenekler var gördüğünüz gibi. Ama biz e, detaya girersek video çok uzayacak. Başka bir videoda gireriz detaylarına. Yeni diyelim buradan. Evet, e, sanal makinemizin adını ve işletim sistemini girmemizi istiyor bizden. Sanal makinemizin adı e, bilişim ağları olsun. E, makinenin e, kurulacı klasörü seçmemizi istiyor. Yine burası da tercihtir. İstediğiniz gibi seçebilirsiniz. E, ben default'ta kalmasını öneriyorum. E, user dosyası H P dosyasının içinde bir VirtualBox dosyasında kursun diyor. Evet, türü. Burada tür çok önemli. E, macOS bir e, I S O mu kuracağız buraya yoksa Linux mu kuracağız? E, biz şu anlık Microsoft Windows seçiyoruz. Ve yine burada kurmamız gereken e, I S O dosyasının E, sürümü bizim için çok önemli. altmış dört bit bir e, Windows kuracaksak kesinlikle altmış dört bit seçmemiz gerekiyor. Yoksa kurulum aşamasında hata alırız. Ben de şu anda gördüğünüz gibi iki tane I S O dosyası var. Bu I S O dosyalarını yine Microsoft'un sitesinden e, I S O dosyası oluştur kısmından edinebilirsiniz. Windows on ve Windows yedi olmak üzere iki I S O dosyam var. Şimdi işletim sistemi Windows on olduğu için ben yedi kurayım. Windows yedi altmış dört bit seçtiğime emin oluyorum buradan. Ve ileriye tıkladım. Karşıma gelen ekran bellek boyutu. Ee, kuracağımız sanal e, makineye ayrılması gereken belleği seçin diyor. Bunu yapmamız için, yani bunu daha e, efektif olarak kullanabilmemiz için kendi bilgisayarımız özelliklerine bakmamız gerekiyor. Evet, sekiz gigabayt bir RAM'e sahibim ben. E, bunun dört gigabaytını sanal makine çalıştığında onun kullanması için ayır, ayırabilirim. Buradan evet dört gigabayt olarak belirledim ve ileri diyorum. Evet, e, benim için bir e, sabit disk önerisi yaptı. Bu sabit disk önerisi de şu şekilde oluyor. E, kuracağımız sanal makinenin e, hard diski gibi düşünün. Oluştur diyeyim ben. Yine e, VirtualBox disk kalıbı olarak kalsın, devam diyeyim. E, değişken olarak ayrılanın işaretlenmiş olduğuna emin olmamız gerekiyor. Burası önemli bir nokta. Dosya yeri ve boyutu, evet. E, otuz iki gigabaytlık bir hard disk oluşturmak istiyorum kuracağım sanal makinede. Bu yine tabii ki tercihe kalmış. Buradan azaltıp arttırabilirsiniz. Ve bu cihazın e, yine kurulacağı bir e, dosya yolu verilmiş burada. Burasını da kişiye özel olarak değiştirebilirsiniz. Ben oluştur diyorum. Evet. Bilişim ağları adında altmış dört bit sistem ve Windows yedi işletim sistemine sahip bir makine oluşturdum. Şimdi e, gördüğünüz gibi genel ekran özellikleri, depolama özellikleri burada geldi. Bunlar için e, yine girersek videomuz uzayacaktır. Farklı bir videoda tekrar bunlardan da bahsederiz. Biz başlat seçeneğinden devam edelim. Evet, şu anda sanal makinemiz başlatılıyor. Tabii bize bir e, hata mesajıyla başlatacaktır. Çünkü içinde e, bir işletim sistemi yok. Evet, hata mesajı da geldi karşımıza. Aslında bir hata mesajı değil. Diskin boş, buraya bir işletim sistemi yükle diyor bize. Kısacası. Ben yine yandaki klasörden bir e, I S O dosyası seçmem gerekiyor. Ekle diyorum burada. Daha sonra masa üstündeki e, iki e, I S O dosyamı da burada görüntüleyebiliyorum. Windows yedi seçmiştik. O yüzden yediyi işaretleyeceğim ve aç diyeceğim. Evet, seçimden devam ediyorum ve başlat diyorum. Artık kurulum aşamasına geçiyor. Evet. Aslında VirtualBox kurarken bir nevi de e, format işlemini de anlatmış olduk burada. Şu anda o ekrana geliyoruz. Windows başlatılıyor dedi. Birkaç özellik sordu bize. Evet, şu anda e, kurduğumuz sanal makinenin içindeyiz. Aslında farklı bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada yüklenecek dil, e, saat ve para birimi ve klavye girişini seçebilirsiniz. Ben default olarak ileri diyorum ve şimdi yükle diyorum.
Kurulumu başlatıyor. Aslında Windows yedi e, kurduğumuz cihazlarda da aynen bu şekilde devam ediyor kurulum, bildiğimiz üzere. Kurulumun başlamasını bekleyelim. Evet, buradan bize e, seçeceğimiz sürümleri e, soruyor yine. E, kenarının X altmış dört olduğuna dikkat edelim. altmış dört bit bir e, işletim sistemi kuruyoruz burada. Yani profesyonel olsun, e, ileri diyelim yine. Tabii siz burada ayırmış olduğunuz hard disk boyutuna dikkate alarak sürüm seçmeniz gerekiyor. Sürüm ne kadar profesyonelleşirse kaplayacağı alan da o kadar büyük olacaktır. Ee, özel diyelim buradan. Ee, ayrılmış olan disk diyor. Evet, e, kurulum aşamasında hard diskimizin boyutunu otuz iki gigabayt olarak seçmiştik. Burada da karşımıza çıktı gördüğünüz gibi. İleri diyelim ve kuruluma geçelim. Kurulum e, hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, Windows yedi Professional e, işletim sistemimizi sanal makineye kurduk ve şu anda başlatılıyor. Bu aşamaya kadar yaptığımız işlemleri hızlı bir şekilde geçtik. Yoksa e, çok sıkıcı bir durum olabilirdi çünkü biraz uzun sürdü. Bu uzun sürmenin nedeni de e, sanal makineye ayırdığımız e, RAM'in kapasitesinden kaynaklanır. Bunu da belirtmekte fayda var. <clears throat> Gördüğünüz gibi internetimizi de algıladı sanal makinemiz. Ağ erişimimizin olduğunu söylüyor. Kurulumu tamamladık. Ee, yine Windows on işletim sistemi kurmak istersek yine aynı adımları takip edebiliriz buradan veya diğer işlemlerde de aynı şekilde herhangi yapmamız gereken farklı bir e, durum söz konusu değil. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın efendim.